Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Red Ball 4 oynuyoruz. Az önce Shadow Fights videom yüklendi. Neyse, Red Ball 4'ü daha yeni yükledim. Yaşımızı hemen yapalım. Hı. Evet. Başladık. Evet, hikayemiz toplar böyle zıplıyordu. Sonra bir tanesinin şaftını kaydırmışlar. Kutular. Top yerine kutuyla oynayacaklar artık. Lego vs Top Savaşı. Dünya nasıl oluyorsa kare olmuş. Zaten dünya gerçekten de kare. Neyse, level 1. Hop. Hop, bitti. Hop. Allah. Hadi kırmızı top. Reklam çıktı ya. Yak. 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 Şeyler var. Adı neydi? Kare küpleri az önce öldürdük. Biz ne kadar güçlüyüz ha. Hep bir zıpladığımızda ölüyorlar. Şey, Mario gibi. Mario muydu? Adını da unutmuşum. O da bağlara basıyordu. Ne suçları varsa onların. Hadi kayayı yolladık. Topla gel, topla gel. Heh. Haydi. Bu oyun da eskinin oyunu. Zıplayamadık ya. Şekilsiz yaratıkları öldüreceğiz. Biz şekilsiz yaratıklarız. Şekilsiz yaratıklar krallığı. Neyse, babam da bir şey arıyor, cüzdan. Biz yanlış yere atlıyoruz galiba. 2 saattir o yıldızı almaya çalışıyorum. Yanlış atlıyormuşum. Evet, ilk arabamız var. Ne biçim araba? Yakıyor. Ama bunu kullanıp gideceğiz. Çünkü dünyayı kurtaracağız. Her yeri geziyoruz dünyada beleşe. Al. Ve bunda bir hile var. Onu şimdi göstermeyeceğim. Diğer elin başında göstereceğim. Şu arka plana bir baksana ya. Güneş olacağız. Güneşten meteor düşüyor. Neyse. Dünya yuvarlağa benziyor ya yine. Ya öl. Adamı ezdik. Şunu da koy. Lan. Lan.
Ya. Lan çık çık. Arkadaşlar like atıp abone olun. Lütfen. Bak. Vay. Bu benim reklamım değil. Adı neydi? Bak hilemiz şöyle. Bunu ben yaparken abone olun. Like atın. Bak yine hepsi canımız fullendi. Bir tane daha hilemiz var. Onu hile videosunda gösteririm. Hak. Bir de benim telefonum iPhone'larda işe yarıyor. Doğru ya, diğer ikinci telefonda işe yarar. Annemin eski telefonu iPhone 6. Aha. Geçtik. Şekilsiz yaratık şey olmuş. Şekilsiz yaratığa daha değişik şekiller vermişler. Bu ne lan? Öl. Lan eski şekilsiz yaratık. Anlamıyorum. Şu göl her zaman niye arkamızda var? Bu köyler. Biz insan mıyız ya? Biz insanlık için savaşan toplarız. Bayraklarımız da var. Nedense Türk bayrağına benziyor. Ve yeni arabamız diğer üstün şekilsiz yaratığı öldürdük. Kardeşim de arkadan bir şeyler izliyor. Dur o çizgi filmin adını unuttum. Bir tane penguenden bir tane şey var, öküz. Aa, başım kaşıyordum lan. Lan. <laughs> Baba. Video çekiyorum ha. He. <laughs> Arkada bir şeyler yaşıyorlar. Ben gidip onları uyaracağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Sustular şükür ki. Şarkı söylüyordu gerizekalı Elif. Tövbe tövbe. Minecraft videosunda da gelmiş yanıma bana küfür ediyor. Neyse. Sinirim bozuldu. Bölümümüze devam edelim. O şekil güçlü şekilsiz yaratığı yendikten sonra böyle bir yer çıkmıştı. Tekrar en baştan oynadım bu yeri. Evet, böyle bir yer çıktı. Ya hak. Bitti bu da. Evet, bu ne ya, sürekli reklam çıkıyor. Çık. Başımı kaşıyamam. Başım aşıyor. Neyse şunu indirelim. Allah, güçlü şekilsiz yaratık geldi. İn lan aşağı. Düş. Hayır. Ah. Şekilsiz yaratık. Öldü. Allah.
Öldük. Hepsi o şekilsiz bir güçlü yaratığın yüzünden. Senin benimle derdin ne ha? Neyse. Şu bizi öldürdü. İntikam için geldim. 4 canımız kaldı. Çekiç. Salıncak. Adamı attık. Biz de biraz sevinç sallan. Neyse. <clears throat> Burada ne yapacağız? Ha, hatırladım. Ya Elif! Mal ya. Tövbe estağfurullah. Neyse şunu geçek, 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 geçek. Şimdi şuradan şuraya atlayacağız. Ben bu oyunu yapıyorum ya. Neyse. Bugün bunların böyle bu şeyin boss'una geleceğiz. Bunların hatırladığım kadarıyla boss'ları vardı. Onlara geleceğiz. Ya. Bak. Ben öl. Tamam. Acaba buradan oraya çıkabilir miyim? Allah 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 Allah. Olmuyor. Şunu böyle çevireceğiz. Çevireceğiz. Çevireceğiz lan. Çevireceğiz. Çevireceğiz. Bu kadar çevriliyor. Allah. Lan bir tanesi orada kaldı. Bir yıldız için her şeyi yaparım. Yıldızlarda o kadar küçük olmaz ama güneş de niye o kadar büyük anlamıyorum. Diğerleri o kadar küçük ki. Neyse. Tövbe Allah lan. Ne oldu lan burada? Ölüyor. Ölen mi yoksa ölen ölen. Videoda hile yapmayalım. Bak şuradan geçeceğiz. Olmuyor lan. Hızlı geçeceğiz. Hızlı. Lan bekleme yapma. Canlarım bitecek tamam. Bir daha şey olursa yapacağım hilemi. Hı. Devrilmedi lan o tahta. Tövbe bismillah. Az daha şu şeyi itecektim. İlerle. İnşallah düşmem. Hı. Hayır hayır hayır. Ne yapmak zorundaydım.
Bir canım kaldı. Allah. Hayır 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 hayır. Hıh. Hayır. Oldu. Oh, onu da attım. Ya Allah. Ne güzelmiş lan bu. Böyle hep gezsek. An geldik. Orada şekilsiz yaratıklar var galiba. Hareket ediyorlar. Pis şekilsiz yaratık. O daha ağır. O daha ağır. Bunu öğrenmiş oldum. Gel lan pis şekilsiz yaratık. Ağırlık testi. O demir, ben pamuk. Yani. Anda bölümde geçildi. Allah Allah Allah. İnşallah düşmem. Düşmedim. Canlarım bitti. Canlarım bitti. Neyse. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki bölüm boss'u yenip şunun boss'unu da belki yenerim. Belki. Hadi bay bay. Keşke orada canlarımı harcamasaydım.